Evet, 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 evet. Hop.
Öldürmeden çalaydım bari. Aynısı bana da çıktı lan.
Ah be. Bomba geldi.
Bombanın.
Bir beş yüzlük daha vuralım.
Bak bir sonrakinde garanti çıkacak. Her iddiasına girerim.
Bir sonrakinden garanti çıkacak.
Ne diyorsunuz? Yani bunda garanti çıkıyor.
İyi, molotofu da aldık.
Her iddiasına girerim. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapmaya çalışıyorum ben
Benim ihtiyaç...
Bak en sevdiğim bomba bu, biliyor musun?
anlamadım.
Bombası çok güzel bunun.
Bak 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 garantiyi gördün mü? Hop.
Lan bir tane daha bomba attı ya.
Görmedi lan.
Hayda.
Kaç? doksan dokuzda mı kaldı? doksan yedi.
doksan yedi.
Onun aç oğlum, fark etmiyor ki. Şans devam ediyor kaldığı yerden.
Biliyorum. Biliyorum. Arkadaşlar altmış U C'ye nasıl taş çıkartılır göstermiyorum. Direkt beş yüz kırklı basıyorum. <laughs> Aga be. Bir tane taş aldık.
Onu da şanstan aldım Mehmet, aldım.
Bir tane daha basalım.
Diye sevindim, onu da şanstan <laughs> aldım yani.
Oğlum bir tane versin lan. Bir tane ver lan şansa mansa bir şey. İlla illa U C aldıracak gene bize ya. İlla gene bize U C aldıracak ya.
Ne oldu lan Mehmet? Babasının kredi kartını çalmış.
Aldık U C'mizi. İptal etmedik. Aldık kardeşim. Geri geldik. Bir daha böyle yaptık. İptal dedik. Böyle yaptık. Buraya girdik. beş yüz kırkı bir koyduk.
Mehmet gelmedi U C.
Gelmedi. Aha. Yani, şey değil.
Çıktı lan şansa bir tane daha hadi.
Abi şundan üç parça bir on on beş parça atsa.
Saklanmış anne. Annem şarkı bitmiş.
Harbiden ya.
Hmm.
Saklan. Git fişini getir takalım. Bak hiç kalmadı diyor bak. Bak hiç şarkı kalmadı. Kabloya takın diyor. Gördün mü?
Aha.
Ne aha.
Normal uzatılmış.
Şarjör çıktı.
Ya şarjörü ben ne yapayım ya?
Normal abi o.
Aha.
Ya onlar önemsiz, önemsiz onlar. A K'nin
Şöyle.
Boya çıktı.
kendisi lazım bize.
Mehmet.
Hı.
altmış ucel açma ha. Yoksa açamazsın şeyi. İki tane.
Dur lan, burada bir şey var, hediye hediye yazıyor. Nerede o hediye? Hangisinde?
Ne diyorsun?
Hediye var ya bir yer, bak hediye.
En üsttekinde olabilir. Yok onda da yok. Neymiş lan o?
elli ucu, beş yüz otuz ucu, üç yüz elli ucu, iki yüz altmış ucu. Benden lazım neydi?
Hadi bir daha yapalım.
Ya bir şey çıkmıyor ki Halit abi. Bir şey vermiyor oyun. Oyun bir şey vermiyor ya.
Aha.
Aha.
Verdi bir tane.
Vermiyor Halit abi. Vermiyor işte ya. Ben harbi diyorum oynamayacağım bu oyunu ya.
Yap açtın. üç beş tane aldın işte. Destansı.
Oha!
Aha.
Oley be! Oley be! Oley be!
Set alabiliyor musun? Yok.
Yani zaten ben kaç? dört bin U C atacağım, şunu alacağım.
Mehmet alma.
Daha A K de var ama.
A K'yi almayacağım ki. A K'de şeyde göstermiyor ki.
Niye?
Gerek yok ki A K'yi almama.
Gösteriyor, puan veriyor.
Veriyor ya lan, puan da veriyor.
Gösteriyor, puan veriyor.
Hayır be, vermiyor.
Bak.
Nasıl veriyor ya? Dur şunu da alalım da.
Geç bak. Bak.
Ne var lan daha? Bunu da mı alacağız?
Aha.
Bakalım puan veriyor mu?
Veriyor oğlum.
Bak A K vermiyor Halit abi. Şunu, şunu almam lazım sadece.
İyi, ben zaten A K bana çıktı da vereydim var ya şey destansıyı şu an içim otururdu.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Ben şimdi bunu da alsam yani şu şunu almam için kaç? altı parça. Bak çanta şansa çıktı mesela. üç parça buna vereceğim.
Mantarın orada.
Demeyin.
Tamam bekle bekle bekle.
Yarın.
Arabaya geçsinler sıkalım.
Ne?
Sık.
Lan sana yapacağım iş.
H S'si var onun.
Baygını mı çektin, o mu öldü?
Alttan baydım birini. Karşıdan baydım ha. Oynayın ben bakıyorum. Oynayın alttan bakıyorum.
Lan şunu söyleyeceğim.
Ya ben istiyorum ya.
İn.
Kaldıracak ipne ya.
Bak dövecek babam. Böcük var orada kaç. Kaç babanın elini orada böcük var ısıracak kaç. Kaç. Kaç böcük Meryem ısırıyor hadi.
Bomba attırmıyor ya.
Kaldırmış ya yavşak.
Baygını mı getirdim? Baygını çekmişim.
Kendini yaktı, kendini yaktı salak ya.
Ne kaldı o geliyor.
Aha geliyor geliyor, gene gelen var kastı.
Ya geliyor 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 geliyor.
Gene geliyor.
Bekle gene aynı şey. Ya. İyi, iki kill buradan aldım. Ben
Tepeyi kaptırdık bu arada.
Marked a location.
Bu mantara da adam geldi.
Marked a location.
Ali desene oynuyorum diye.
Zaten şurada vardı bir tane adam.
Enemies ahead.
Gerçi ben de diğer taraftan döndüm,
Ne?
oğlum nereden vuruyorsunuz ya?
adam sana döndü.
Ya şurada bak, pencereyi görüyor musun?
Enemies ahead.
Gördüm gördüm. Bir tane S vurdum ona.
Ben bilerek gösteriyorum ona.
Ona bir tane S vurdum da.
Gel buraya, gel gel.
Çok fena kastı.
Mehmet gel.
Bir daha render'a girdi.
Buraya gel, çok rahat vuracaksın. Gel Mehmet. Şu pencereden sen dikiz atacaksın, tamam mı? Ben bilerek göstereceğim. Yan pencereden.
Hangi pencereden? Sağdan mı atacağım ben dikizi?
Ha, ben bilerek gösteriyorum hadi.
Halit bayılacak, adamlar rushlayacak. <chuckles> Öleceğiz.
Bir tane S vurdum gene.
Bak tavaya nasıl vuruyor Merve'yi, görüyor musun adamlar?
Diğeri nereden atıyor lan?
Vuramıyor. Ha, solumdan vurdular. Ha?
Kaskı uçtu onun.
Kapıyı aç, kapıyı kapıyı
Ha gözüküyor lan kafasının ucu.
Bacağını mı kıracaksın sen? Uyumamış bak hele bak ben de uyudu zannediyorum. Git.
Zıplama. Giy bunu üstüne örteceksen ben de giyeyim bunu.
Yukarıya kafa geldi gene. Bombalaşıyorlar ha. Oo adam en büyük pompalıymış lan, M yirmi dört sandım. Pompalıyla adam yukarıda olan abi. Sıkıldım ya.
Ve bir yavrum. Ver ben giydirdim ceketim üşüyorum.
Marked a location.
Ne diyor?
Yeleğini aldım bu sefer de Halit abi.
Orada ne var? Adam mı var orada?
Mehmet bir drop daha düştü lan, gidip alıp gerek mi sana?
Yok yok.
Ben, benim almam lazım. Nerede, yakın mı?
Güç çalışıyorum diye baktım.
Bu drop az önceki aldığım drop mu?
Marked an airdrop.
Dumanı tutuyor ama.
Tribe girdin değil mi Ali sen de orada adam vardı.
Hmm.
He?
Yok yok, az önceki değil.
Ya Halit abi dedi ya oraya araba geldi diye.
Ben gidip alıp geleyim Halit abi. Sen de geliyor musun?
Ya buydu herhalde.
Oğlum ben oradan bir yerden aldım ama.
Bisiklet de geldi.
Tam dumanı tutuyor Halit abi. Onun dumanı çoktan geçmiştir. Ama orada adam vardı Halit abi en son.
Tepede adam var, tepede. Ha aynen aynen, bu duman tutuyor. Bunu aldım. Tepeye göstermeseydin keşke.
Aa şuraya geldi, şura şura.
Watch out!
Gel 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 gel.
Aa bakıyor bakıyor bakıyor. Lan.
Marked a location.
Dibinde.
Tamam alandayız. Alan, alan ortasıyız.
Aa canı bir canı bir.
Alan ortasıyız.
Canı bir canı bir. Koş.
Ya Halit abi oynatıyorsun ya beni.
Oğlum bizim arabamız nerede?
Vur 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 vur.
Burada burada gel.
Marked a location.
Lan ne yaptın?
Sağ, sağ, soldan koş, sağdan ikimiz de. Ya gene ki Halit abiye yazdı ya.
Bak.
Benden çıktı oğlum, ne yapayım, senden tarafa çıkmadı.
Lan.
Tepe atıyor tepe atıyor tepe atıyor.
Canıma bak, iki S yedim. Ben iyiyim he.
Niye buraya geldiler? Burada alan dışı.
Ev, evleri alın, evleri alın, evleri alın. Bizim aldığımız evleri alın.
Alan dışı.
Biz geçiyoruz evlere.
Sür sür sür.
Lan burada tekerimi alır. Lan çekip tekerimi alır adam.
Onları aldı gel.
Bunlar alanda değil mi?
Bu aşağıdakiler piklemiyor
Bunlar alanda.
Marked an open door.
lan. Aha.
Ha, kafayı.
dörde üç yüz üç bunlar.
Ne yapıyorsunuz?
Ön oynuyoruz yavaştan.
Alandasınız zaten. Niye öyle oynuyorsunuz? Ölmek için mi?
Adamlar alanını daraltıyoruz.
Hı.
Kafa atmışlar ha bak buraya.
Çatıya çıkan, çatıya çıkan olursa vuracağız, tamam mı? Bekleyin.
Tamam.
Acele etmeyin.
Tepede birini bırakmışlar mıdır ki sence?
Yukarı.
Bilmiyorum.
Buradakiler mi?
Araçlarını alsak mı ya?
Alana göre alırız ya. Acele etmeyin.
Biliyorlar bence bizi ama.
Biliyorlar biliyorlar. Biri de iki yüz altmış bakıyor ya. Gördüm. Çıkmazlar çatıya. Canı bir kaldı be bunun.
Marked an open door.
Ben sol altta duracağım.
Son bunlar mı kaldı o zaman?
Hmm.
İki var da üç bilmiyorum. İki net gördüm.
Arabalarını alak ya. Değil mi?
Ben üç, üçü de orada, üçü de orada. İki gördüm de üçü bilmiyorum. İki, iki en az gördüm orada yani.
Tamam bunlar ortaya alak mı?
Gerek yok.
Senin yerin iyi.
Alan
Tamam. Dedim ki ortaya alak diyorum işte.
ortadalar zaten ya.
<laughs> Geçerken vurdum ha.
<laughs>
Buz içerek geçiyor enayi. Lan kaskını yine uçurduk. Kaskları elekleri kalmayacak var ya. Araçta var ya patır patır düşürürüz ha.
Sis bug'ı var ha, haberiniz olsun.
Aa, aynen aynen.
Geçebiliyor musun?
Kaskımı aldı.
Dur geçsene.
Birini daha baydım da oradan.
Direkt teke gidiyor lan.
He, kasklarını aldım hepsini. <laughs>
Yok.
Benim vurduğum niye teke gitmiyor hiç anlamadım. Biz aynı adam vuruyor.
Vallahi sprey atıp teke gitti lan. Bir tane mermiye gitti.
Benim vurduğum hiç teke gitmedi ha.
Ali alan geliyor. Araba var senin arkanda gerçi de.
Var var. Aa.
Hepsi alan dışı. Ne yapıyorlar orada?
Bilmiyorum.
Ben çıktım abi oradan ha.
Bir tane daha bize diyor. Bak orada. Acaba orada sis var değil mi Ali?
Lan oğlum gene kill gelmedi bize ya.
Sis var.
Neyse, nice win oldu, nice win oldu, nice win.
<laughs> Adamlar önümden resmen yürüyorlar diyor.
Bunu atarız. Yeni setin videosu diye.